Hepinize merhaba arkadaşlar. Avatar Realms Collide oyun serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İzlemeyenler için birinci bölümün linkini açıklama kısmına bırakacağım. Birinci bölüme oradan ulaşabilirsiniz. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor? Hep beraber göreceğiz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar hatırlarsanız en son e, düşmanlar kapımıza kadar gelmişlerdi. Şuradaki askerlerimizi toplayalım öncelikle. Bir takım görevler yapacağız sanırım. Hadi Tenzin, sana güveniyoruz. Güzel. Bu challenge'ları yaparak sanırım, evet, bükücülerimiz gelmiş. Onları alalım hemen. Kenshi hoş geldin. Ateş ulusundan bir ateş bükücü olduğunu söylüyor. Bize tanıştığına çok memnun. Ee, umarım yardımcı olabilirim diyor. Aang geliyor burada, diyor ki e, arkadaşlar bir şeyler yanlış gidiyor. Kendimi biraz garip hissediyorum yani diyor. Bunun üzerine Tenzin de baba ne oluyor? Ee, bir yaprak gibi sallanıyorsun, sararıyorsun diyor. Hmm, daha değişik bir saldırı yapmış Chen Yu. Ve canını acıtıyormuş. Tenzin baba benimle kal diyor ama Aang bayıldı galiba. Tenzin Aang'e e, göz kulak olurken biz de onu kurtarmanın bir yolunu bulacağız. Bakalım bunun devamında bizi neler bekliyor. Ordumuzu geliştireceğiz sanırım burada. Ben öyle anladım. Güzel. Tam istediğim şey. Geçen bölüm bahsetmiştim bir Aang'in heykelini dikelim diye. Aang'in heykelini hemen diktik. Çok da yakıştı. Gerçekten bu kadar yakışabilir. Bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Aang'i buraya aldık galiba. Hemen tıklayalım.
Avatar'a yardım et. Ee, bazı şeyler daha geç olmadan diyor. Aa, Korra da var burada yalnız aşağıda. Tamam. Katara'nın sularıyla iyileştiriyoruz galiba. Baba, daha iyi hissediyor musun? Evet. Birazcık daha iyiyim. Çok yakındı. Çok memnunum. Ama liderimiz ne oldu? Biz ne diyoruz cevap olarak? Şehir için çalışırken bir su esansı buldum ve bunun e, Aang'e yardım edebileceğini düşündüm diyoruz. Çok iyi düşünmüşüz. E, Aang de diyor ki bu güzel bir riskti. Güzel bir risk almışsın. Ama hala tam olarak iyileşmiş hissetmiyorum. Yenilenmiş hissetmiyorum. E, Father, babacım, e, dinlenmek için biz buradan git ve biraz dinlen diyor. Aang teşekkürler herkese diyor. Ve bakalım Aang burada dinleniyor. Bakalım devam edelim şimdi. Bir şeyleri toplamamız gerekiyor sanırım şuradan. Hemen onları toplayalım. Güzel. Erzakları fullledik. Üçüncü chapter'a geçtik. Evet. Babam iyileşirken biz de etrafı temizleyelim diyor. Çünkü bir daha onların şehirlerimizin yakında görmemeye ihtiyacımız var diyor Tenzin bize. Bakalım yine bir görev mi yapacağız acaba? Ne yapacağız? Gidelim. Evet. Az önceki challenge'lardan üçüncü, ikinci adıma geçtik. Başlayalım. Ama bu sefer karşı tarafta iki kişiler. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Hadi bakalım Tenzin. Aldık galiba. Evet, aldık dövüşü. Zafer bizimdir. O zaman buradan devam edelim. Yeni adımımıza. Evet, yine geliyor aptallar. Aynen öyle. Şimdilik bir geri adım atmamız gerekiyor. Çünkü e, Tenzin de yaralanırsa şehir daha çok tehlikenin içine girecek doğal olarak. O yüzden şurada hemen bir geri dönelim. Evet, şehrimize geri dönüyoruz. Evet, başka bir kahramanın daha yardımına ihtiyacımız var. Oo. Burada galiba şunu biraz şu tarafa çeksek olmaz mı ya? Neyse, buraya kuralım. Yeni kahramanlar yetiştireceğiz sanırım.
Kim geliyor? Hava bükücü geliyordur kesin. Yani gerçi ondan da çok emin olamıyorum. Çünkü dört elementte ooo inanılmaz <laughs> arkadaşlar. Amca buna inanamıyorum. Bu nasıl mümkün olabilir diyor Tenzin. Yani Sokka geldi şu anda. Gerçekten mükemmel. Sokka. Ben amca e, boş ver. Nerede yardıma ihtiyacınız var diyor. Sokka da Tenzin'in amcası olduğunu bilmiyor. Aang de Tenzin'in babası olduğunu bilmiyor. Şimdi karakterler iç içe geçmiş. Burayı çok sevmedim. Umarım mantıklı bir yere bağlarlar. Yani saçma diyaloglar geçiyor çünkü. Hani oyunun genel olarak görüntüleri vesaire güzel ama bu diyalogların saçma olması beni biraz açıkçası yani tatmin etmedi. Ee, çok iyi yardım olacaksın amcacığım diyor. Bakalım burayı okursunuz. Ee, Sokka daha genç yaşında çok güçlü bir savaşçı olmuş. Ama diğer, kendi babası ve diğer bütün erkek, e, kabilenin diğer bütün erkekleri savaşmak için, savaş için kabileyi terk ettiklerinde Sokka tek başına kalıyor. Sonra Katara ile ikisinin Aang'i nasıl keşfettiklerinden, buzun içinde bulduklarından bahsediyorlar. Bakalım çok güzel bir lider olacak Sokka bizim için. Çok memnunum şu an geldiği için. Şöyle geri dönelim. Evet, Sokka nereye gitmen gere- ge- gitmem gerekiyor diye soruyor. Tenzin de hadi bakalım onu bir yol gösterelim. Buradaki karakterler kim acaba? Yani ateş bükücüyle su bükücüden bahsediyorum. Yeni bir challenge daha geliyor. Sokka'yı da aldık bu sefer. Tenzin ve Sokka ile beraber dövüşeceğiz. Bu iyi oldu bizim için. Sokka'nın gelmesi kesinlikle çok iyi oldu. Artık bunu kesinlikle bu savaşı kesinlikle alacağımızı düşünüyorum. Sokka ve Bumerang'ı özlemişiz. Evet, bu zaferi de aldık. Geri dönelim hemen. Çok övüyoruz. <laughs> Sokka diyor ki bana amca demeyi bırakır mısın diyor. Şimdi geri dönelim. Çünkü düşman sayısı gittikçe artıyor. Bu sefer yeni kahramanlara ihtiyacımız olacak. Ee, daha etkili bir e, yöntem olabilir diyor bizim şehri geliştirmemiz için. Belirli hedefler geliştirirsek ve onları güzelce üstesinden gelebilirsek daha hızlı şehri geliştirebiliriz diyor. Bunu deneyelim diyor. Tamam, olur, deneyelim.
Bakalım. on beş saniyede yükselecek. Orada Azula'yı mı gördüm ben yoksa? on dokuz. İki karakter var bizde şu an. Total on dokuz karakter var. Anladığım kadarıyla Korra'daki ve Son Hava Bükücü'deki karakterlerin ortasında. Evet, kahramanlar bize katılmak için bekliyor liderimiz. Burada onların e, hızlarını, bilgilerini, yeteneklerini görebilirsin, kontrol edebilirsin diyor. Ve yükseltebiliyoruz sanırım. Evet, kitapta böyle tecrübeleri kullanarak kahramanları yükseltebilirsin diyor ama şunu hatırla ki bir kahraman belirli bir levele, seviyeye eriştirdiğinde hmm, daha arttırmak için daha farklı şeyler yapmamız gerekiyormuş. Onun seviyesini arttırmak için. Yeteneklerine bakalım Sokka'nın. Hızını bir arttıralım. Evet, bizim seçtiğimiz yeteneklere göre şekilleniyor sanırım karakterimizin yetenekleri. Tenzin hava ulusunu seçtiğimiz için zaten Tenzin'i otomatik olarak almış olduk. Sonra şansımıza Sokka çıktı ki bundan çok memnunum. Aang, yani Aang'i anlatmaya gerek yok zaten. Azula müthiş görünüyor. Bakalım kimler varmış. Iroh. Grafikler çok iyi arkadaşlar. Yani çok net. Korra da var. <laughs> Bilmiyorum Korra'yı almamı ister misiniz ama <laughs> çok emin olamadım. Ama çok da gömmemek lazım Korra'yı. Ben seviyorum Korra'yı. Kyoshi zaten anlatmaya gerek yok. Bumi güzel. Zuko'yu çok istiyorum kesinlikle. Katara'yı da aynı şekilde. Toph'a kesinlikle ihtiyacımız var. Yani olmazsa olmaz. Suki de çok iyi. Bakalım aşağılara gidelim. Diğer karakterler kim? Oo, çok güzel karakterler eklemişler. Asami de var. Ama bu iki karakteri eklemelerine biraz şaşırdım. Sokka'nın kılıç ustası. Theo ile Bolteri değil mi bunlar? Yue de var. Melo güzel olmuş. Yani Toprak Kralı Koya'ya gerek var mıydı bilemedim ama Kendisiyle pek çizgi romanlardan çok barışık değiliz fikirlerinden. Çizgi roman demişken devam çizgi romanı serisi yapıyorum arkadaşlar. Bu Avatar Son Hava Bükücü'nün dördüncü sezon niteliğinde. Açıklama kısmına onun da linkini bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz. Orada spoiler vermiş olmayayım ama Koe'den çok hoşlanmıyorum yani dürüst olmak gerekirse. Şimdi devam edelim. Burada kahramanları genel inceledik. Şuradan şeyi toplayalım. Toprak, ateş, hava, su. Burada yeni savaşçılar geliştirelim. Mesela şunlara da bakalım. Gittikçe seviyeleri yükseliyor. Karakterlerin de tasarımı çok güzel olmuş. Kıyafetler değişiyor. Mesela bu Aang'in birinci sezon kıyafeti iken bir anda Tenzin'in o şeyin kıyafeti. Bakalım ateş bükücülerin kıyafetlerine. Zuko'nun kraliyet kıyafeti var. En son artık en özel kıyafetleri koymuşlar. Şuradan da yetiştirelim. Bakalım buradan neler gelecek. Sanırım ana karakterler gelmiyor on dokuz tane kahramandan ama daha farklı bir kahraman da gelebilir. Aynen. Kahraman gelmiyor. Şuradan sağ taraftan kahraman geliyor. Başka ne yapabiliriz? Savaşçılarımız burada gelişiyor. Seni şuraya mı? Ya da şuraya alalım. Odun da şey yapmamız lazım. Bunu da buraya kuralım. Evet. İletişim için önemliydi bu. Bakalım. Haritadan e, bu adamların, çetenin saklandığı yerleri bulacağız arkadaşlar.
Ayrıca bazı köylüler de varmış daha haber alamadığımız. Onları bir an önce gidip kontrol etmemiz gerekiyor diyor Tenzin. Bakalım. Hemen gidelim. Böyle haritalar arasında yolculuk yapmak da güzel oluyor. Sanırım klanlara, başka oyuncuların şehirlerine ulaşacağız. Evet arkadaşlar, burada bırakalım. Bakalım bir sonraki bölümde diğer oyuncuların haritalarını görebilecek miyiz? Klanlara girebilecek miyiz? Onları bir deneyelim. Bu bölüm çok güzel oldu. Sokka ekibimize katıldı ve kahramanları görmüş olduk. Ana kahramanları on dokuz tane. Hepsini ayrı ayrı size gösterdim, inceledik. Bu liste arasında gereksiz olmuş ya da kesinlikle şu karakteri de eklemelilerdi dediğiniz biri varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki bölümler yine hızlı bir şekilde gelmeye devam edecek. Bir öneriniz, yapmamı istediğiniz bir şey ya da oyunu hali hazırda oynuyorsanız katılmamı istediğiniz bir klan varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.